Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Biz oyuncakçıda bir abamın doğum gününde bunlar.
Benim doğum günüme üç gün kaldı.
Anne bunu aldık mı?
Abla beğenecek doğum günü
Bu
Evet.
hediyesini.
abla bunu ben.
O benim doğum günüm.
Evet.
Abi, abi sen bunu
yedi yaşına gireceğim.
Gel bakalım.
ister misin?
Evet.
Bundan ister misin de?
Bu neler varmış?
Hmm.
Küçük o yumurta var.
Anne bundan ister mi ablam?
Abla seçsin kendisi.
O şeyinden ister misin? Abicik bak.
Burada köpekler var.
Hayır hayır. La ben baktım.
Hamster.
Hayır.
Çok tatlı.
Hayır.
Ayrıca kendisi karar versin abla baksın, sen yöneltme. Baksın bir incelesin.
Hani küçük bebek alalım mı onunla?
Bilmiyorum, kendi karar versin.
Bundan alsın mı?
Baksın.
Bundan ister misin?
Lol bebeklerden var mı o büyüklerden? Bak var burada.
Nerede bakayım?
Şunlar değil mi? Yok. Bunlar rainbow diyor ama.
Anne bunlardan alacak mıyız?
Yok.
Yoksa ben alayım mı?
Anne nerede onlar?
Bebekler burada.
Onlar burada mıydı ya?
Anne az önce görmüştüm ben. Az önce anne arkada.
Tamam anneciğim.
Arkada abicik, abicik.
Ne sor mısın? Anne bak biz bir kere almıştık bundan.
E, aynısından bize var.
Bak bu deniz kızı.
Aa.
Simleri var.
Hı hı.
İçinde görebiliyor musun?
Yüzden alalım mı?
Görebiliyorum.
Yüzden şeyden alalım mı anne?
Burada neler var?
Anne bundan.
Şöyle bebekler var Hilal.
Ne?
Bakar mısın?
Abi sen bundan sever misin de?
Ben bende bir sürü Barbie var.
Sen ne istiyorsun peki?
Gel.
Anne ablama bu böyle şey alalım mı?
Şurada bir bak.
Öyle istemiyormuş ya.
O da hayır.
Ama dur sana daha güzel bir şey bulayım bak. Gel gel benim yanıma.
Burada Barbie'ler var. Buna Barbie'lermiş.
Benim yanıma bekmeye gel. Ama gel.
Burada ne var?
Gel hayır. Yavaş biraz.
Hilal bak, deniz kızlarından var, mermaidlerden. Şunlara bak.
Anne ama kendisi.
Prenses bunlar. Bunlar büyük bak, bayağı büyük istiyordun sen.
Ama onlar değil. Hani sana göstermiştim ya ondan da. Anne belki şöyle bir tatlı bir şey.
Hmm, dur anne.
Ama çok tatlı olanlardan al bak bu.
Onu alamayayım.
Çok tatlı bebek gibi. Çok tatlı, ben aldım onu. Anne bak babama bir şey göstereyim, gidelim.
Gel.
Gitmeye başlayalım.
Bir dakika.
Abicim sana yumurta bulalım mı?
Burası erkek tarafı.
Gel burada da bak, bu tarafta var.
Ama dur.
Gel bak şurada bebeklere. Sonra. Bak Hilal. Şuna. Bak.
Güzel.
Güzel mi?
Ama ben bakacağım ilk önce hepsine.
Tamam. Çok güzelmiş.
Ama dur gel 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 gel. Beni bekle. Abi gelsene.
Ya öpeyim sen de.
Bunlar şey normal bebeklerde.
Evet. Evet.
Karar verebilecek misin acaba? Çok merak ediyorum seni.
Ben de.
Ama dön dön bu tarafa da.
Erkek tarafı. Orası erkek tarafı.
Ama dur biraz daha buraya git.
Ya
Gel gel buraya daha git. Bak sana buradan göstereceğim.
Nilay gördün mü sen yoksa?
Ne?
Nilay gördü herhalde.
Ben o şeylerden bunu seçtim.
Anne ben de ablama bir sürpriz hediyesi alabilir miyim? Anne ablama hediye.
Alacağız alacağız anneciğim.
Ben ablama bir güzel bir hediye alayım.
Alacağız Nilay. Nilay bir sussa güzel bir tane hediyesi.
Sen ablana değil de sen kendine almayı düşünüyorsun sanki.
Hayır, ablama alacağım.
Bak burada bak da var.
Anne burada ablama çok.
Burada sıkı şeyler var.
Karar verdin mi Hilal? Bu mu olsun?
Evet. Evet.
Ver bakalım,
O.
Bu da alsın.
çek bu tarafa. Aa, çok güzelmiş.